Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toprak Ege ile kramponumu göstereceğim.
Ben gösterebilirim.
İşte bu benim krampon. Altı da böyle falan. Toprak sen göster. İşte diğeri de bu. Tam benim tam Bellingham'ın giydiği krampon.
Forman ben göstereyim.
İşte bak. Bu da Barcelona formam. Şu da altı.
Yok gözükmedi gözükmedi. Ömer gözükmedi. Sadece renk gözüktü.
Bak böyle Barcelona forma.
Heh. Oldu.
Bu da Toprak.
Merhaba.
Bak bu da toprağın sopası. Eline al sopanı. İşte arkadaşlar bak dur şöyle.
Alayım sopamı.
Yanları falan.
Ömer benim ayakkabıma çivi girdi bir kere. Çivili krampon gibi oldu.
Şöyle. Tam Euro iki bin yirmi dörtte Bellingham'ın giydiği kramponu aldım.
Bak buraya. Gösterelim mi onu?
İşte bir kere maçında Dumfries'e topuk beşlik atıyor. O kramponu gördüm. Ben Bellingham'ı çok seviyorum. O yüzden öyle aldım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Sağ.
Kendinize iyi bakın.
Dur dur.
Hoşçakalın.
Dur kapanış yapayım. Sağ ve soldan çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay Cerma.